Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım.
Face in your face.
Ayak sesi geliyor sanki, değil mi? Bu arada e, çatıya tırmanma yolunu buldum ben. Bak şöyle tırmanılıyormuş. Şöyle bir demirin üzerine çıkıyorsun. Çıkamıyorsan da şöyle karşısına geçiyorsun, yani şu şekilde. Şöyle bakıyorsun. Bak biraz yaklaşmak lazımmış. Bakıyorsun. Böyle çıkıyor. Ondan sonra tırmanmak istediğin yere yaklaşıyorsun. Bir kere daha basarsan tırmanıyor. Bunu ben yeni öğrendim. Yani bilmeyen arkadaşlar olabilir mutlaka benim gibi. Öğrenmiş olursunuz bu video sayesinde. Bir kişi vur bari, bir kişi düşür bari. Sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Sen ne yapıyorsun ya? İnsanı korkutuyorsun. Sal. Şu daha mı iyi? Dur, dürbün değiştireceğim. O daha mı az sekiyor? Ne yapıyor bu? Çok sekiyor ya. Bu kadar sektiğini bilseydim almazdım. Oo, çok iyi bu. Bu mükemmel. Sekmesi az diğerine göre. Ee, öldüreyim bunu ya. Bırakmayayım. Bu da bayağı zor böyle heyecanlanınca falan bir de hiç ateş edemiyorum. Bayağı yaklaşayım o zaman ya. Yaklaşayım. Aha. Onu da düşürdüm. Bu da düşük değil. Bu ayakta değil mi? Düşür onu da düşür. Ah, kaldırdı kaldırdı. Gitmem lazım oraya. Kaldırdı. Yaklaşmak zorundayım yoksa ben e, vuramam yani. Kendime güvenemedim şimdi. Ee, orada üç kişilik bir takım var. üç kişilik takım. Ee, bomba atabilir miyim acaba? Neredelerde? Ha bak oradalar.
You know what time it is. Marvin Devine, Huber, Axel.
Ah! Vuruyor vuruyor. Nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Bir dakika abi. Bir dakika abi, vurma abi. Abi. Abi ne? Abi bu niye gitmiyor? Tekerleği mi patlak bunun? He, tekerleği patlakmış. Abi neredesin abi? Göster kendini bana. Tekerlek patlak olunca çok zor gidiyormuş ya. Şuraya bak, kendi kendine ilerliyor, bir şeyler oluyor. Ha, ölmüş bak bak. Yeşil ışık yanıyor bak. Öldürmüş kendini orada. Korktu herhalde buraya gelmeye. Hmm, neyse. Patlak teker. Ha, şu takımlının yanına gideyim mi? Burada en son ne oldu? Orada üç, üçünü de öldürdüm. Ö- öldürmüşüm galiba, değil mi? Oo, çok güzel. Biraz önceki adamların yanına gidebilirsem gitmek istiyorum aslında. Ee, şöyle karşıdan bir bakalım bakalım bakalım. Ya da takım arkadaşın yanına gideyim. Ee, şey olmasın, sıkıntı çıkmasın, ölürsek hiç olmasa kurtarsınlar falan. Yardım. Ha, gel gel abi. Beraber gidelim. Neredesiniz? Gidelim beraber. Atla götüreyim. Oğlum o zaman bir kişi var. O bir kişi de orada. Gideyim o zaman, biraz cesaretli olalım. Bir kişi de burada. Bir kişi kalmış. Tamam. Tekrar birinci olacağız bakalım olacak mıyız? Ee, şu- bu evde mi acaba? Ee, hmm, bir cam man doldurayım burada.
Eh, sonuncuyu ben öldürdüm. Ve M V P de benim. Hasar dört yüz bir, destek yetmiş, leş dört. Bak bu taktikle bunu bir videoda çekmiştim. Böyle arabayla giderken. Bak mesela şu karşıda var ya benim takımımdan. Onu rakip olarak görün mesela, şöyle gidiyorsun. Ee, giderken yer değiştirip ateş ediyorsun. Direkt ölüyor yani. Yapabilirsen yapıyorsun yani. Bu, bu taktikle yendim. İn götüreyim seni bölge dışına. Neyse. Aa, bunun da tekerleği patlamış. Bunda da bir bozukluk vardı. Tekerleği patlamış. Atla aşağı öl. Ölmedik. Ee, videomuz o zaman buraya kadar olsun. Aa, gümüş. Aa, atladı. Gümüş üç oldu. Güzel. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşürüz.